Merhaba güzel arkadaşım, Kimyanın Kimyası kanalına tekrardan hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün seninle periyodik özellikleri toplu bir şekilde gözden geçirelim istiyorum. Haydi gel başlayalım. Öncelikle seninle sınavda bu acemi sözcüğünü nasıl kullanacağın hakkında bir konuşalım istiyorum. Daha sonra merak etme, bütün periyodik özellikleri teker teker detaylarına kadar bu videoda hatırlayacağız. Biz kimyacılar bu periyodik özellikleri özetlemek için acemi sözcüğünü kullanıyoruz. Hocam nedir bu acemi? Acemi sözcüğündeki her bir harf bana bir periyodik özelliği simgelemekte. Yapman gereken şey çok basit. Biliyorsun ki bir A grubunda sadece bir tane ametalimiz vardı. O da hidrojendi. Gruptaki geriye kalan bütün elementlerin hepsi metaldi. Ve yine periyodik tabloda dört A, beş A, altı A ve yedi A'da ametallerin olduğunu ben biliyordum. Demek ki neymiş? Periyodik cetvelde soldan sağa doğru ilerledikçe ametalik aktiflik artıyormuş. Bundan sonra yapacağın şey çok basit. Sırasıyla bütün harflere okları değiştirerek koymak. Ne demek bu? A'ya sağa bakan ok koydum ya, C'ye sola bakan koyacağım. E'ye sağa bakan koyacağım. M'ye sola bakan koyacağım. İ'ye sağa bakan ok koyacağım. Hocam ne demek bu? Şu şekilde okuyacaksın hepsini. Ametalik aktiflik periyodik cetvelde soldan sağa doğru ilerledikçe artmaktadır. Periyodik cetvelde atom çapı e dolayısıyla da yarıçapı sağdan sola doğru ilerledikçe artmaktadır. Periyodik cetvelde elektronegatiflik soldan sağa doğru artmaktadır. Periyodik cetvelde metalik aktiflik sağdan sola doğru artmaktadır. Periyodik cetvelde iyonlaşma enerjisi genellikle soldan sağa doğru artmaktadır. Niye genellikle diyorduk hatırla. iki A ve beş A'da küresel simetri özellikleri vardı. Bundan dolayı üç aşağı beş yukarı kuralı uyguluyorduk ve farklı bir iyonlaşma enerjisi dizilimimiz vardı. Ama genel olarak soldan sağa doğru iyonlaşma enerjimiz artıyordu. Bir de sen şunu biliyorsun ki periyodik cetvelde aşağıdan yukarı doğru çıktıkça ametalik özellik artıyordu. Yine bütün harfleri sırasıyla teker teker okların yönünü değiştirerek ilerleyeceğim. Burada yukarı çizdiysem çapı aşağı doğru çiziyorum, elektronegatifliği yukarı doğru çiziyorum, metalikliği aşağı çiziyorum ve iyonlaşma enerjisini yukarı doğru çiziyorum. Hocam bu ne demek? Periyodik cetvelde ametalik aktiflik aşağıdan yukarı doğru artmaktadır. Periyodik cetvelde atomun çapı e dolayısıyla da yarıçapı yukarıdan aşağı doğru artmaktadır. Periyodik cetvelde elektronegatiflik aşağıdan yukarı doğru artmaktadır. Periyodik cetvelde metalik aktiflik yukarıdan aşağı doğru artmaktadır. Periyodik cetvelde iyonlaşma enerjisi Aşağıdan yukarı doğru artmaktadır demek. Bu pratik yolu konuştuktan sonra şimdi teker teker bütün periyodik özelliklerimizi bir hatırlayalım istiyorum sınav öncesinde. Şimdi ametalik özellik, biliyorsun ki periyodik cetvelde soldan sağa doğru artıyordu. Hocam bunu nasıl hatırlayacağım? Hemen periyodik cetveli gözünün önüne getireceksin. Biliyorsun bir A grubunda sadece hidrojen ametaldi. Sen bu periyodik cetvele baktığında dört A, beş A, altı A ve yedi A'da bulunan mor simgelerin hepsinin ametal olduğunu görüyorsun. E yani periyodik cetvelde soldan sağa doğru ametalik aktiflik artar demek bu. Çapa geldiğimiz zaman hatırlıyorsan şu şekilde açıklamıştık. Biliyorsun ki periyodik cetvelde soldan sağa doğru ya da sağdan sola doğru gitmek demek aynı periyot üzerinde hareket etmek demekti ve aynı periyotta bulunan elementlerin hepsinin katman sayıları aynıydı. Şöyle düşünüyorduk biz, periyodik cetvelde soldan sağa doğru gittikçe evet elementlerin katman sayıları değişmiyordu ama değişen bir şey vardı. Neydi o? Atom numaraları, yani proton sayıları, yani çekirdekteki artı yüklü tanecik sayıları. Çekirdekte soldan sağa doğru gittikçe artı yüklü taneciklerin sayısı arttığı için elektronlara uygulanan çekim kuvveti daha fazla oluyordu. O yüzden elektronları kendine daha çok çekerek atom çapının e, dolayısıyla da yarı çapının küçülmesine sebebiyet veriyordu. Yani biz periyodik cetvelde soldan sağa doğru gidince atom çapının dolayısıyla da yarı çapının küçüldüğünü konuşmuştuk. Bir de şunu konuşmuştuk hatırla. Demiştik ki periyodik cetvelde yukarıdan aşağı doğru indikçe burada da gördüğün üzere benim periyot yani katman sayılarım artıyordu. Atomun katman sayısının artması demek bünyesine alabileceği elektron sayısının artması demekti. E ben şimdi bünyeme alabileceğim elektron sayımı arttırabiliyorsam o zaman atomumun çapını da dolayısıyla yarı çapını da arttırmış oluyordum. Yani periyodik cetvelde yukarıdan aşağı doğru biz indikçe atom çapı dolayısıyla da yarı çapı artar diye konuşmuştuk ve bunun sebebinin periyot sayılarının olduğunu söylemiştik. Burada şuna dikkat etmen lazım. Acemi sözcüğündeki çapı okurken periyodik cetvelde sağdan sola doğru gittikçe çap artar, periyodik cetvelde yukarıdan aşağı doğru gittikçe çap artar şeklinde okuman lazım. Biz burada farkındaysan soldan sağa doğru gittikçe atom çapını küçülttük. Aman ha diyeyim, şu pratik yolu kullanacağım diye olayın mantığını kavramayı ihmal etme lütfen. Daha sonra karşımıza elektronegatiflik geliyordu. Elektronegatiflik neydi? Atomun yapmış olduğu kimyasal bağlardaki elektronları kendi üzerine çekebilme yetisine biz elektronegatiflik diyorduk, hatırla. Bir diğer hatırlaman gereken şey neydi? Atomlar bu kimyasal bağları kurarken son katmanlarındaki değerlik elektronlarını kullanarak kuruyorlardı.
Yani aslında şöyle düşünebiliriz. Benim elektronegatiflik dediğim şey bir atomun kimyasal bağ yaptığı diğer atomun son katmanındaki elektronunu kendine çekebilme yetisine ben elektronegatiflik diyorum. Şayet benim atomum kimyasal bağ kurduğu atomun son katmanındaki elektronları kendine daha çok çekiyorsa o zaman benim elektronegatifliğim yüksektir. Ama kimyasal bağlanma kurduğum atomun son katmanındaki değerlik elektronlarını çok da iyi bir şekilde kendime çekemiyorsam o zaman elektronegatifliğim düşüktür diyorum. Az önce konuştuk, periyodik cetvelde soldan sağa doğru ilerledikçe aynı periyot üzerinde yer alıyordum ve aynı periyotta bulunan elementlerin katman sayıları aynıydı. Katman sayıları aynıydı fakat artan bir şey vardı. Neydi o? Hadi sesini duyar gibiyim. Atom numaraları yani proton sayıları yani çekirdekteki artı yüklü tanecik sayıları artıyordu. Çekirdekteki artı yük tanecik sayısı ne kadar fazla olursa elektronlara uygulanan çekim kuvveti de o kadar artıyordu. Bu sebepten dolayı periyodik cetvelde soldan sağa doğru gittikçe evet bizim katman sayımız aynı kalıyordu ama atom numaramız arttığı için atom çapı dolayısıyla da yarıçapı küçülür demiştik. Şöyle düşün, benim çapım küçükse kimyasal bağ kurduğum atomun elektronegatifliğini kendime daha iyi çekerim. Yani çap küçüldükçe elektronegatiflik artıyor. E mantıken çap küçüldükçe elektronegatifliğin artması gerekiyorsa bu sefer periyodik cetvelde de aşağıdan yukarı doğru çapın küçüldüğünü, dolayısıyla da elektronegatifliğin arttığını bilmen gerekiyor. Çap ve elektronegatiflik ters orantılıdır. Bunu sakın unutma. Elektronegatiflikle ilgili hatırlatmam gereken diğer bir nokta ise sekiz A grubunun yani soy gazların yani asal gazların elektronegatifliklerinin olmamasıdır. Peki neden hocam? Neden biliyor musun? sekiz A grubunda bulunan elementlerin hepsinin orbitalleri tam doluydu. Orbitalleri tam dolu olduğu için kararlı yapı sergiliyorlardı ve bu kararlılıklarını bozmamak için herhangi bir atomla, herhangi bir elementle bileşik oluşturmuyorlardı. E şimdi ben bir atomla bileşik oluşturmuyorsam o zaman bir kimyasal bağ da kuramam demektir bu. Ortada herhangi bir bağ olmadığı için elektronegatiflik de aranmaz diyoruz. Geldik metalik aktifliğe. Periyodik sisteme giriş videosundan hatırla lütfen. Periyodik cetvelde sağdan sola doğru ilerledikçe metalik aktiflik artıyordu. Yine periyodik cetvelde yukarıdan aşağı doğru indikçe metalik aktiflik artıyordu. Bunu zaten direkt farkındaysan burada da ametalle ikisi ters oklara sahip. Yani ametalik aktiflik periyodik cetvelde soldan sağa doğru gittikçe artarken metalik aktiflik sağdan sola doğru gidince artacak. Bu bunun çok doğal bir sonucu. Yine periyodik cetvelde aşağıdan yukarı doğru ametalik aktiflik artarken bu sefer periyodik cetvelde yukarıdan aşağı doğru metalik aktiflik artacak. Bu zıtlaşmalar bahsettiğimiz durumun çok doğal bir sonucu. Ve son olarak geldik starımıza, az solistimize, iyonlaşma enerjisine. Bizim iyonlaşma enerjisi olarak adlandırdığımız şey Atomun son katmanından yalnızca bir adet elektron koparabilmek için vermemiz gereken enerji miktarıdır. Altına çizmek istediğim bir kelime var, miktar kelimesi. Yani o son katmandaki elektronu koparmak için vermem gereken enerji miktarım ne kadar artarsa birinci iyonlaşma enerjim de o kadar artmış oluyor. Sen biliyorsun ki periyodik cetvelde soldan sağa doğru gittikçe katman sayısı değişmiyordu. Fakat atom numarası yani proton sayısı yani çekirdekteki artı yüklü taneciklerin sayısı artıyordu. Çekirdekte ne kadar çok sayıda artı yüklü tanecik varsa elektronlara uygulanan çekim kuvveti de o kadar fazla oluyordu. Atom çapı dolayısıyla da yarıçapı o kadar küçülüyordu. İşte bu küçük çaplı atomlarda elektronlar çekirdeklere çok çekildikleri için benim o atomun son katmanından bir adet elektron koparmak için vermem gereken enerji miktarım da artmış oluyor. Çünkü elektronlar çekirdeğe çok fazla çekiliyor. Vermem gereken enerji miktarım da artınca birinci iyonlaşma enerjim artmış oluyor. Yani atom çapı küçüldükçe birinci iyonlaşma enerjisi artıyor. Atom çapı ile iyonlaşma enerjisi ters orantılıdır. Bunu sakın unutma. Şimdi biliyorsun bizim periyodik cetvelde genellikle soldan sağa doğru birinci iyonlaşma enerjimiz artıyordu dedik. Yani bir A grubunun birinci iyonlaşma enerjisi iki A'dan küçük, iki A'nın üç A'dan küçük, üç A'nın dört A'dan küçük, dört A'nın beş A'dan küçük, beş A'nın altı A'dan küçük, altı A'nın yedi A'dan küçük ve son olarak yedi A'nın sekiz A'dan birinci iyonlaşma enerjisi küçük olarak karşımıza çıkıyor. Fakat hatırlarsan bizim iki A grubumuzda ve beş A grubumuzda küresel simetri özelliği vardı. Nedir bu küresel simetri özelliği? Şayet bir atomun orbitalleri tam dolu ya da yarı doluysa o atom küresel simetri özelliği gösteriyordu. Küresel simetri özelliği olan bir atomda kararlı bir yapı gösteriyordu ve bu kararlı yapılarını bozmak istemiyorlardı. İşte buradaki küresel simetri özelliğinden dolayı hatırlarsan biz üç aşağı beş yukarı kuralını uyguluyorduk. üç A grubu aşağı yani iki A'nın yerine çıkıyordu. beş A grubu yukarı yani altı A'nın yerine çıkıyordu. Ve bizim bu üç aşağı beş yukarı kuralına göre bir A'mız üç A'mızdan küçüktü. üç A'mız iki A'dan küçük oluyor. iki A dört A'dan küçük oluyor. dört A altı A'dan küçük oluyor. altı A beş A'dan küçük oluyor. beş A yedi A'dan küçük oluyor ve yedi A son olarak sekiz A grubunun birinci iyonlaşma enerjisinden küçük oluyor. Yine şunları hatırlatmak istiyorum. Atomda ne kadar sayıda elektron varsa o kadar sayıda da iyonlaşma enerjisi vardı. Neden? Çünkü ben her bir elektronu kopardığımda ders anlatım videosundan hatırla o kadar iyonlaşma enerjisi yazıyordum.
Yani atomun ne kadar elektronu varsa o kadar da iyonlaşma enerjisi vardır diyorduk. Ve şunu da unutmaman gerekiyordu. İkinci iyonlaşma enerjilerini, üçüncü iyonlaşma enerjilerini de bulabilmem için her seferinde teker teker yalnızca bir adet elektron koparabilmem gerekiyordu. Atom sana nötr halde geldi. Bir tane elektron kopardın, birinci iyonlaşma enerjisini buldun. Elektron kopardığın için elektron vermiş oldu ve katyona büründü. O katyondan bir elektron daha kopardın, ikinci iyonlaşma enerjisini buldun. Bir elektron daha kopardın, üçüncü iyonlaşma enerjisini buldun. Bunları da unutmamanda büyük fayda var. Hatırlatmam gereken son bir nokta kaldı. Nedir o hocam dersen, hatırlıyorsan bize iyonlaşma enerjileri tablosu veriyorlardı. Peki ne işe yarıyordu bu tablolar? Hatırlarsan A grubu elementlerinin değerlik elektron sayılarını yani grup numaralarını bulmamızı sağlıyordu. Nasıl yapıyordu bunu dersek, bütün iyonlaşma enerjilerini kendi içinde bir kıyaslıyorduk. Hangi iki iyonlaşma enerjisi arasında minimum üç buçuk katlık bir enerji artışı varsa o düşük iyonlaşma enerjisi bana elementin grup numarasını yani değerlik elektron sayısını veriyordu. Aman ha diyeyim, bunu da unutma sakın. Bununla ilgili çok güzel soru çözümleri var bir önceki videoda. Son bir şey daha aklıma geldi. Sürekli son dediğimin farkındayım ama inan ki benim de sonradan aklıma geliyor. Bizim iyonlaşma enerjisinden bahsedebilmemiz için gaz formunda bir atoma ihtiyacımız var. Şayet atom katı olursa, sıvı olursa bunların iyonlaşma enerjilerinden bahsedilemez. Nötr bir gaz atomunun birinci iyonlaşma enerjisi bulunur. Birinci iyonlaşma enerjisini bulduktan sonra da artık kaç tane elektronu varsa o elektron sayısı kadar iyonlaşma enerjisini bulabilirsin. Umarım bu özet not işine yaramıştır. Videoları beğeniyorsan kanala abone olmayı ve ayrıca da videoyu beğenmeyi unutma lütfen. Seni TikTok ve Instagram'a da beklerim çünkü orada da özet notlar paylaşıyorum. Onlar da eminim ki işini görecektir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.